Sizlerle beraber Nulls Brawl çekeceğiz. Yanımdaysa Ertuğrul Arslan var.
Merhabalar arkadaşlar.
Önceki videolardan da tanıyorsunuz. Nulls çekeceğiz bugün. İkimizin adı, onun adı Mort vs4. Benim adım Edgar vs4. Önceki Brawl Stars videoma 10 like atmışsınız. O yüzden buna da geliyor. Bu sefer bir daha 10 like atarsanız bir daha şey yaparız. İşte bundan yaparız. İsteyin kabul ettim. Arkadaşlar hangi karakterle oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Sonra oynayacağız.
Arkadaşlar benim hesabımı ve İsmo'nun hesabını göstersin İsmo. Öncelikle kendi hesabı, bir dakika burada değil, şurası. Böyle gördüğünüz gibi. Benim hesabım ise böyle arkadaşlar.
O uzaylıda. Bir de
Ben şöhret kasıyorum arkadaşlar.
evet, ben çok kasmıyorum.
İsmo kasmıyor.
Hadi bakalım. İlk sen hangi? Sen Mortis'te misin?
Evet, sen de Edgar seç istiyorsan.
Ben de Edgar seçeyim o zaman.
Tamam.
Bunları 35 rütbe yapmaya çalışalım bence.
Evet. Evet öyle yapacağız. Arkadaşlar 35 rütbe yapmaya çalışıyoruz çünkü önemli. <clears throat> Arkadaşlar şu an geliyorlar.
Arkadaşlar bu emoji nasıl daha demin attım işareti. Sessiz olun işareti. Bir daha atacağım bakın.
Burada şeyler, kutular var.
Bak bu bence güzel. Sence Ertuğrul?
Güzel.
Sen onları alırsın. Sana bıraktım onları. Burada Dani var. Dani'ye zıpladım. Öldürdüm Dani'yi.
Ben de kırmızı kart açtım.
Yardım et.
Geldim.
Allahu Ekber arkadaşlar.
Geldim.
Ege'ye yardım et. Oo, öldürdüm arkadaşlar, gördünüz. Atla oraya atla. Uf, ikisini de aldık. Çok iyiyiz. 10 yüklüyüz.
Çok iyi.
Oo, Colt 7 yüklü.
Colt sıkıntı arkadaşlar.
Ben daha demin 9 yüklüyken 0 yüklü Colt'u ölmüştüm. Adamlara bak, çok iyi oynuyorlar.
Harbiden Colt iyi oynuyor.
Yavaşça üstüne girmeliyiz. Aa, kit geldi.
Kit olmasaydı iyi.
Ben hiper şarja basıp geliyorum.
3, 2, 1.
Danini danini da sana dana. Oha.
Aa ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Öldür artık. Oh, öldürdüm.
Kaç kaç alma.
Alayım ki kit nasıl atlayacak üstüme.
Ultisi doluyor oğlum onun da. Geliyorum. Dal. Dal dal dal.
Sen hayırdır oğlum. Öldürdüm.
Helal.
Arkadaşlar öldürdüm. Sizin için hepsi bunlar. Kaç rütbe oldu? 28. Hayır, 945 kupa.
Benim 27 arkadaşlar ve İsmo'nunki 1000 kupa olacak.
Hadi be, bir kupa yapalım Edgar'ı.
Hadi 30 rank yapalım hadi.
35 yapalım hatta sonra.
Hadi evet 35.
Nus'un güzel bir yanı var.
Çok zor.
120 kupa veriyor ama zor ve kaybettiğinde eksi 90 veriyor.
Evet arkadaşlar, keşke eksi 5 falan verseydi. Ama öyle de oyun çok kolay olurdu arkadaşlar. O yüzden.
Bazıları bunda 103 milyar.
Evet.
Milyar kupalara çıkıyor arkadaşlar bunda.
Bonnie var arkadaşlar. Bonnie.
Ben şunu alır mıyım? Alırım. Allah, aldım mı? Alamadım. Kaç kaç.
Arkadaşlar <coughs> Carl var. Carl'ı alırız.
Dal. Aldım aldım aldım. Karlı alırım. Karlı da. Aa, kaçtı ya. Erto sende o. Erto. Erto aldı. Clancy var.
Mortis.
Arkadaşlar Clancy bize tek atabiliyor.
Evet arkadaşlar, nasıl
Tek atıyor.
Zindan Piper ne alaka oğlum?
Kaç kaç kaç. Tek atacak, tek atacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı pis vuruyor.
<coughs> Kaç kaç. Kullan kullan kullan.
Anlamıyorum ama.
Oh, oh, kaç kaç oğlum. Oğlum bak kaç onlardan.
Gel.
RT var. Uf, RT beni öldürdü. Kaç.
Oo, tek kaldım.
Erto kal orada, kal orada. Saklı. Üçüncü ya da ikinci olalım. İkinci olalım hatta.
Burada birisi var mı?
Yok, orada olamaz.
Bence de olamaz. Yok.
Ne yapacağız? Zehirde mi olacak? Bekle. İki kişi kalsın sonra. Hiper şarjım da var. Ultim de dolmak üzere.
Evet arkadaşlar, bu arada çok zorlar ya.
Arkadaşlar zor. Gerçekten zor ama.
Şaka maka değil. Sende sarı kart var mı bu arada?
Var.
Tamam. Adam öldürdüğümüzde sarı kart basacağız.
Sende kırmızı. Oo, geliyorlar. 3. Aa, dalma dalma.
Dur dur dur. Tamam.
2 3 savaşçı var. Gel buraya, gel gel gel.
Dur burada kal kal kal. Bunların hepsi ölsün oğlum.
İkisi ölür de. Oo, bakalım kim öldü. Anın. Öldürdüm öldürdüm. Aha.
Adamsın sen.
Baskı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aldım aldım.
Adam lan beni nasıl öldürdü yuh.
Ulti attı ya, o yüzden arkadaşlar. Oo, 31 kademe oldum.
Oha. Ben de 30.
O da 30 kademe. O da 30 kademe arkadaşlar.
Yuh.
Arkadaşlar 1075'e 1022 kupa.
Arkadaş.
Oha.
Eyvah, benimki giriş yapılmadı diyor.
Oğlum. Hadi oh, girdi girdi, tamam girdi.
Heh, yaptı, girdi girdi.
Sıkıntı yok.
Tamam arkadaşlar. Bu benim, bu benim, bu benim.
Bu ikisi benim.
Tamam.
Of, Crow var, Crow var.
Abi arkadaşlar şey
Crow'la Piper var.
tamam arkadaşlar 35 bu kadar kolay olmasını beklemiyordum da kolaymış.
Çok kolay oğlum ya. 3 savaş kazansak bir daha. Direkt 35'iz.
Ama kazanılmaz.
Arkadaşlar ismimize bakın. Edgar V4, Mortis V4.
Mortis ve 4 arkadaşlar.
Ve o Edgar, ben Mortis.
Evet. <laughs> Herkes şaşırır.
Kırmızı kart alsana. Bak sarı kart, kırmızı kart. Burada net adam var.
Burada orada var. Var çıktı zaten.
Net adam var orada.
Var zaten. Çıktı daha demin gösterdi.
Gel şuraya girek.
Adam yok sana.
Buraya buraya. Burada yok, burada yok, buraya.
Eyvah.
Ben kaçarım da sen de kaçarsın. İkimiz de kaçarız.
Burada böyle bekle. Hareket et de atmasın oyundan.
Biliyorum da atamaz Allah.
Kar geliyor. Ha, gelmiyor.
Bekle. Gel buraya gel birazcık. Şunun arkasına gel. Az kaldı görüyorsun.
Alamazlar ki, yine de alırız biz. Karlı alırız.
Aha 3 savaşlı kaldı. İlla 20 kupa olsa da olur.
Yani.
Ama birincilik en iyidir.
Alak mı?
Yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada.
8 yüklü olun.
Videolara edit yapamıyoruz. Bilmiyoruz çünkü.
Daha acemiyiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar keşke Mortis'ini çıkma oğlum, gösterdin ya.
Gel gel. Oğlum. Gel gel çık artık çık. Çıktık ya abi. Oğlum ne oluyor lan?
Çıkma dedim ben sana.
Aha. Aha. Kaç savaşçı var?
<gasps> 10 yüklü.
Heh, gel gel. Oha. Tek atar şu an. Tek. Bekle.
Ben daldım vallahi, daldım.
Ben hiper şarj açıp da alacağım.
Yok yok, alamazsın.
Oha.
Alamazsın dedim oğlum, çok güçlüler.
Adam direkt beni attı ya.
Neyse, en azından 70 kupa.
Kaç kupa? 70 iyi. Bu arada iyi.
Gayet iyi. Ben 32 oldum, sen 33.
1050 ben 33, 1055 o 1102.
Oo.
Ben ondan 53 kupa fazlayım. 53 ne demek?
Ben düştüm.
Szymanski.
Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar varsa videoya like atsın, beğensin. Aslında herkes atsın ama Fenerbahçeliler abone de olsun.
Aslında herkes abone olsun.
Evet.
Fenerbahçeliler daha fazla istesin.
Evet. Videoyu 3 kere bitirsinler.
Arkadaşlar önceki videolarımızda demiştik 1500 euro dağıtıyoruz. Hala dağıtıyoruz bu arada. Yorumlardan bir iki kişi yorum atmış olabilir, şu anlık bakmadım. Bu arada ben daha demin Nani'yi öldürdüm.
Ha iyi. Bak şurada evet.
Bir var, alırız. Alırız. Aha, alamayız şu an. Şu an alamayız.
Max'i alırız.
Şu an dalsak alamayız ya. Uf.
Of Max. Max alır mı beni?
Saklan orada, saklan.
Arkadaşlar aslında bir şey diyeceğim. O 1500 lira kazanmak için abone, evet.
Yorum atmanız gerekiyor sadece. Yorum, abone, like.
Abone atarsanız 2000 euro kazanma ihtimaliniz de var. Like bile.
Evet. Abone olursanız bir de zaten illa beni izleyenler abonemdir. Alırsın onu.
Oha, alamadım.
Alamadım mı? Ben aldım.
Kaç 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 kaç.
Hayır.
Kaç, diğer tarafa geç. Diğer tarafa.
Oğlum ne oluyor?
9 saniye, 8, 7, 6, 5. Hadi geldim geldim geldim. Kaç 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 hadi.
Neredesin?
Geldim. Gelemedim. Bir saniye, bir saniye geldim.
Hayır. Aa, üstüme atladı. Kaç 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 kaç. O öldürdün, kaç. Lan oraya kaçma.
Eyvah, her yerde birileri var ya.
Ya dördüncü alırsak eksi 20 mi ne yiyoruz?
Sinir
Eksi 90 da olabilir de. 2, 1 saniye tamam. <gasps> Uf uf uf, çok sıkıntılı.
Ya bir takım bitirin ya.
Oha 18 yük. Oha 20 yük.
Alamayacağız zaten. Dalıyorum ben direkt.
Kaç kaç kaç. Ben belki alırım, hiper şarjlıyım. Allah.
Bastı adam. Kaçamayacağım, kaçamayacağım.
Aa geliyor. Geliyor. <laughs>
2080 vurdu.
İkiniz de sıkıştırmıştı seni. Of 34 kademe. Arkadaşlar 34 kademe.
33'üm ben de.
34.
Hadi son maç.
Bismillah.
Deyip bastık. Hadi bismillah.
Hadi lan 35 litre olacağız.
35 rütbe olunca bırakalım.
Sonra biraz daha kasalım bence.
Bence bırakalım düşersek.
Evet ya bırakak.
Başka birisini 35 yapalım.
Yüksek kupa. Aa Shelly ile bul. Arkadaşlar biz Shelly ile Bull'u 25 rütbe yapmıştık.
Shelly ile bul. 28 oldu.
Daha 28. Ama düştük sonra kupa.
Evet, 25'e düştük.
Onlara da şey yaparız. 25 yaparız. Ama onu sonraki videoda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sonraki videoda.
Onu 2 gün sonra mı ne çekeriz belki.
10 like attığınız zaman.
Evet.
Atmasanız oha. Kaç abi kaç kaç. Oha oha.
Oğlum nereye kaçtı?
Oha her yerde adam var. Aha Ecelin geliyor.
Eyvah. Dur gelsin o.
<laughs> Ecelin geliyor.
Gelemez.
Arkadaşlar siz 10 like atın lütfen. Ama biz 10 like atmasanız bile çekeceğiz. Ama 10 like geldiğinde özel bir seri çekeceğiz.
Evet.
Özel seri.
Kostümler özel olacak.
Evet.
Oyundan giden kostümler.
Evet, oyundan giden kostümler var.
Evet var. <laughs> Ben çok çakalım. Oo, Piper var burada.
İyi aklına geldi. Oha. Ben nane yedik.
Burada Piper var.
Burada Surge de var. Oo ne oluyor?
İşte kaçtı onda Piper.
<gasps> Kaç abi kaç abi kaç.
Almıyorum kaçıyorum.
Eksi 90 yememeliyiz.
Hayatta yememeliyiz.
Aha nane yedik.
Hayır.
Uf. Kaç kaç abi kaç kaç. 3 2 1 0 doğdum. Ben şimdi nane yemedim mi?
Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Herkes de bir yer var.
Aa 5 takım var ya. Allah'ım Allah'ım.
Ya hiç kimse öldürmüyor mular?
5 4
Bir saniye bir.
Ölmedim. Oh, ne oluyor oğlum? Lan bismillah.
Ana baba günü bugün.
O ne demek lan? Öldüm. Kaç hayır arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Eksi 91. <laughs> Eksi 91.
Arkadaşlar ben 33'e düştüm.
Arkadaşlar 125 eklersek <gasps> birinci olursak hemen 35 rütbe oluyoruz.
Hadi arkadaşlar en iyi oynayış. Hadi İsmail hadi yaparız.
Ama sen olamıyorsun, ben oluyorum.
Ben de oluyorum.
Sen olamıyorsun.
Aa, olamıyorum ya.
Birinci olsak sen olamıyorsun. Hayır, 30 kupayla kaçacağım. Belki. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Bu maç birazcık zorlayacak bizi.
Evet, bayağı zorlayacak.
Çünkü 35 rank olmaya çalışıyoruz oğlum.
Gel gel saklanarak biz saklan.
Evet gel gel. Ananı avradını.
Arkadaşlar ya bak bu emoji benim için çok güzel. Onun da en sevdiği emoji şu. Bak Erto göster.
Bu.
Erto'nun en sevdiği emoji bu. Benimse bu. Şşş. Sessiz alın, sakin.
Bye bye. Dün dün dün.
Kaç.
Alırız lan.
Ben kaçıyorum. Aa, alır mıyız?
Büyük sıfır yüklü.
Spike alırız da Colette'i alamayız.
Colette alamayız evet. Orada adam var, orada adam var.
Oh. Oğlum ben nereye atladım ya?
Dalak mı?
Yok.
Ne alıyorum ben, kaçıyorum.
Meg var oğlum, Meg var.
Aldım kaçtım.
11 yüklü Meg var bak burada.
Oha.
<laughs> Kaç kaç.
11 yük ne oğlum?
Abi kaç abi. <laughs> 11 yüklü Brock var.
Abi geldiler abi.
Gel gel daha dalak, öldüm kaç öldüm kaç.
Allah.
Arkadaşlar bak yorum atarsanız 1500 euro kazanabilirsiniz.
Abi geldiler ya.
3, 2, 1 gıdodum. Arkadaşlar yorum atarsanız 1500 euro kazanabilirsiniz.
Ay İsmo gel ya, şimdi bro alınmamız gerekiyor.
Bekle gel ikinci olalım, 70 kupa lazım.
Evet.
Ve sen orada kalabilirsin, gelme yanıma. Yanıma gelme, beni belli etme.
Yok birlikte duralım işte burada. Ha.
Ana <laughs> arkadaşlar.
Dalacağız mecbur.
Arkadaşlar 15 yüklü. Vallahi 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 öldüm.
Öldü.
Öldürüyormuşuz. <laughs> Tek attı.
Tek attı falan.
Arkadaşlar sıkıntı yok, 70. Hadi. Birinci olursak ikimiz de 35 rütbe. Arkadaşlar vallahi 35 rütbe olup videoyu bitireceğiz. 14 dakika oldu çünkü.
Harbi mi?
Evet.
Aa harbiden mi?
Arkadaşlar ya ben bu emojiye hastayım be.
Ben buradaki kutuyu alıyorum.
Oradaki çimene saklan. Oradaki büyük çimene saklan, ben de geliyorum.
Tamam.
Kutu alıp şuradaki.
Ben de aldım.
Şunu alayım orada.
Oo Mortis geliyor bana.
Tamam.
Beni görmedi.
Öldür ya da kaç. Bak o Mortis bana da geliyor.
Edgar var.
Tarak var değil mi elinde?
Evet. Heh.
Aa RMZ RM 64.
RZM 64.
O yine geldi. Önceki savaşlarda da gelmişti.
Evet.
Ama bazdı o sıralar.
Evet. RZM 64. O da bir YouTuber arkadaşlar.
Gel.
İyi bir YouTuber. 75 bin kupa mı neydi?
Ya arkadaşlar o şaka yapıyor.
Toksik o taraklı.
Gel gel.
Hayır vallahi. Ha, bak o Edgar'ı öldürdüm ben.
Oha.
Şu o.
Gel gel sıkıştır. Bana geldin öldün sen, öldün sen, sen öldün.
Tamam aferin.
Tamam birinci olur sence.
Bence olamam.
Aha.
Hadi hesaplaşmaya çok iyiyiz hadi. Kim? Kaç?
6. Alırız alırız alırız. Ölme ya.
Hayır. Canlan.
Abi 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 ne oluyor abi? Abi geldiler abi. Oyunun o.
Vurma.
Hayır!
Hayır.
70 kupa. Bekle ben olurum, sen de olursun belki. Ben oldum.
Ben olmadım.
Hayır olamadı. Hadi bir daha.
Çabuk.
Oğlum 12 1200.
Üçüncü olsak ikinci olalım.
İsmimizi 35 rank. Sen 35 rank Edgar, ben 35 rank Mortis yapayım. Nasıl?
Olur da bizim ikinci olmamız lazım.
Birinci de olur aslında. Daha çok verir. Ya benim 35 olmam gerekiyor ya. 34'te kalamam. 35 çok önemli. Kit gördü yerine. Kit gördü, gel.
Ah.
Buraya saklanmış gibi.
Bekle bak gel ben şuraya saklanak.
Ben nasıl saklanacağım?
Sen orada kal, ben burada.
Tamam. Ya birisi gelirse?
Ben atlarım. Sana gelirse, bana gelirse sana atlarım.
Tamam.
İlla kaçarız. Sana gelirse ben atlarım. Bana gelirse yine atlarım.
Biz illaki buradan çıkacağız.
Arkadaşlar ya.
Buraya Robo Mike geliyor ve Angelo. Alır mıyım? Alırım.
Ama bekle ben de geleyim. Gelmediler daha.
Geliyor, geliyor, geliyorlar.
Bekle. Da gel.
Abi geldiler abi.
Kaç kaç kaç. Kaç. Buraya kaç, buraya kaç. Benim ultim gelsin. Oha ben nane yedim. Kaçtım ben, kaçtım. Oğlum öleceğim.
Robo Mike'a daldım. Keşke oraya daldım.
Uf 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 bana vuracak. Oh bakkala gider. Ananım. Arkadaşlar hayır.
Eksi mi yedik? Lütfen eksi yemeyelim.
31 ya.
Bir yedik.
Eksi 30. Ben düşmedim.
Neden?
35 levelden düşmedim.
Ya.
Ne yaptın? Düşmemi mi istiyordun? <laughs>
Hayır ya dedim işte. Of yani.
Oha çok hızlı aldık.
Çok sinirlendim ha.
Arkadaşlar bu evimiz çok güzel ya. Elmas. Lan bir kırıl. Lan kıramadım. Heh kırdım. Bekle gel takla. Burası bizim. Oha. Tamam öldür bunu. Öldür öldür. Öldür. Tamam. Bekle. Buraya gelecek illa bir tanesi.
Dalma sakın dalma. Burada bekle bekle oğlum.
Kaç kaç. Kaç oğlum.
Oo, 10 yüklü kral. Alırız aslında ikimiz.
İkinciliğe kalmamız lazım.
Bana birincilik yetiyor. Sadece valla.
Hayır ikincilik de yetiyor. 70 kupa oluyorsun.
İkincilikle 35 rank olmuyorum. Olmuyorum. Kaç dakika oldu bu ya?
Net oluyorsun. Aga net oluyorsun.
Ya bir hesaplaşmaya kalalım. Bir takım bitirelim. Oğlum atma emoji geliyorlar ananı.
Çok azıcık canım.
Ananı satayım ananı.
Aldım!
Aferin.
Oldu!
Aferin. Çok iyisin. Mortis var burada. Sıfır yüklü. Ben de alıyorum sıfır.
Bak şunu öldürürsek kazanırız. Aha.
Sıfır yüklü.
Ya abi ya.
Gray mi?
Evet. Al onu. Yes, Crow'u da öldürmüş olduk. Tamam çok iyi.
Tamam burada bak tam o gittiğimiz burada şey var. Sıfır yüklü Mortis var.
Mortis'e sıfır yüklü birisi. Oha. Ne oluyor?
Al onu. Yes! 35 rütbe.
Hesaplaşma, tamam çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
35 rütbe.
Alırız herhalde.
Oha, ben öldüm.
Ölmedin.
Öldüm, net öldüm aga. Ölmedim lan.
Sana geldim.
Öleceksin oğlum, kaç, öleceksin kaç. Öldü, yeah! Kazandık. 35 rütbe.
Ve 35 rütbe.
Oha, ben 1388, 1336.
Aa, ben 1336'yım, tamam yeter. Şimdi şey kasalım.
Arkadaşlar bak göstereyim size. Ben 1388, oysa 1336.
Arkadaşlar çok güzel, çok sevindim. Profiline bakıyoruz İsmail Ege'nin. Ve Edgar'ı. Nerede lan Edgar?
Senin profiline bakayım mı?
Edgar 35.
Arkadaşlar bekleyin. Bakın arkadaşlar 35 rütbe 1336. Bakın arkadaşlar 35 kademe 1388.
Ve
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
like atmayı unutmuyorsunuz.
ve yorum atarsanız 1500 liranın sahibi olabilirsiniz.
Like ve abone atarsanız 2000 euro.